Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 46, 47, 48, 49 cevapları MEB Yayınları, 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Tasarruflu Okul Metni Etkinlik Cevapları sayfa 46'dan 49'a kadar yapacağız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı Tasarruflu Okul Metni Etkinlik Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Kitabı sayfa 46, 47, 48, 49. Son ders zili çalınca tüm çocuklar ve öğretmenler yavaş yavaş okuldan ayrıldı. Okuldaki hizmetliler temizliği tamamlayıp okulun kapısını kilitledi. Artık hiç kimse ikinci kat tuvaletindeki birinci musluğun şıp şıp şarkısını duymayacaktı. Şıp şıp şıp. Keşke gitseydiniz sıkıca kapatıp. Şıp şıp şıp. Ne kıymetli bir kaynak gidiyor akıp akıp. Şıp şıp şıp. Ah tutamıyorum. Yazık, yazık, yazık. Ertesi sabah okul çalışanları kapının kilidini açtı. Öğretmenler bir bir gelmeye başladı. Koridorlarda neşeli çocuk sesleri yankılandı. İkinci kat tuvaletindeki birinci musluk ne mi yapıyordu? Şıp şıp şıp. Soru: Musluk söylediği şarkıdan sizce memnun mudur? Neden? Cevap: Musluk söylediği şarkıdan memnun değildir. Çünkü akıttığı kıymetli suyu boş yere gidiyordu. Teneffüste okulun bölümlerini dolaşınız. Okuldaki kaynakların etkili ve verimli kullanıp kullanılmadığını gözlemleyiniz. Okuldaki kaynaklar tablosunu doldurunuz. Keşfedelim. Gözlem timi. Teneffüste okulun bölümlerini dolaşınız. Okuldaki kaynakların etkili ve verimli kullanıp kullanılmadığını gözlemleyiniz. Okuldaki kaynaklar tablosunu doldurunuz. Tablo. Okuldaki kaynaklar. Okulda tüketilen kaynak: doğalgaz, elektrik, su, temizlik malzemeleri. Etkili ve verimli tüketiliyor mu? Evet. Tablonuzu arkadaşlarınızın hazırladığı tablolar ile karşılaştırınız. Aşağıdaki soruları buna göre tartışınız. 1. Arkadaşlarımızın gözlem ve sonuçları ile ilgili sizin gözlem sonucunuz arasında fark var mı? Cevabınız evet ise bu farklılıklar nelerdir?
Cevap: Evet, arkadaşlarım ve benim bulunduğumuz sonuçlar arasında farklılıklar var. Arkadaşlarım elektriğin etkili ve verimli kullanılmadığını düşünüyor. Ben ise kullanıldığını düşünüyorum. İkinci, gözlem sonuçlarınıza göre okulunuzdaki kaynakların verimli kullanıldığını düşünüyor musunuz? Cevap: Evet, gözlem sonuçlarında okulumuzdaki kaynakların verimli kullanıldığını düşünüyorum. 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 48 Cevapları. Tasarruf Kampanyası. Kerem teneffüslerde okuldaki birçok kaynağın etkili ve verimli kullanılmadığını fark etti. Başta elektrik, su, sıvı sabun ve fotokopi kağıtları gibi kaynakların özensiz kullanıldığına dikkat etti. Bu duruma çok üzülen Kerem bir şeyler yapması gerektiğini düşündü. Okul yönetiminin, öğretmenlerin ve arkadaşlarının da desteğini alarak bir kampanya başlattı. Kaynakların etkili ve verimli kullanımına dikkat çekmek için çeşitli afiş ve broşürler hazırladı. Bunları okulun uygun bölümlerine astı. Ayrıca kaynakların tasarruflu kullanımı ile ilgili bilgilendirme metinleri hazırlayıp okuldaki öğrencilerle paylaştı. Kerem bir ay geçtikten sonra kampanyanın işe yarayıp yaramadığını öğrenmek istedi. Okul yönetiminden aldığı bilgilerle Kasım ayındaki okul giderleri tablo 1 ile Aralık ayındaki okul giderlerini tablo 2 ile karşılaştırdı. 1. Kerem'in başlattığı kampanya işe yaramış mıdır? Neden? Cevap: Kerem'in başlattığı kampanya işe yaramıştır. Çünkü insanlar bazen kaynakları verimli kullanmayı unutuyorlar. Kerem astığı afiş ve broşürlerle insanlara bunu hatırlattı. Bu sayede insanlar tasarruf etti. 2. Okuldaki öğrenciler okul kaynaklarını verimli kullanmak için sizce neler yapmışlardır? Cevap: Boş sınıfların ve tuvaletten çıktıktan sonra ışıkları kapatmışlardır. Suyu boş yere harcamamışlardır. Gerektiği kadar sıvı sabun kullanmışlardır. Gereksiz fotokopiler çekmemişlerdir. 3. Bu olaydan sonra Kerem neler hissetmiş olabilir? Neden? Cevap: Bu olaydan sonra Kerem mutlu olmuştur. Çünkü amacına ulaşmıştır. Artık daha az israf ediyordur.
3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Ders Kitabı Sayfa 49 Cevapları. Okulunuzdaki kaynakların verimli kullanılması için bir kampanya başlattığınızı düşününüz. Arkadaşlarınızın kampanyadan haberdar olması için kampanyanızı tanıtan bir slogan yazınız. Cevap: Gelecekteki insanlar için suyu israf etmeyelim. Aydınlık bir gelecek için ışıkları söndürelim. Daha güzel yarınlar için tasarruf edelim. Damlaya damlaya çöl olur, muslukları kapatalım. Seçtiğiniz slogan ile ilgili bir afiş hazırlayınız. Afişlerinizi hazırlarken sayfa 200'deki ek 3'te bulunan afiş değerlendirme formunu kullanınız. Okul kaynakları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi dersler.